Nada, contento. Eh, creo que es periodo difícil por, porque los goles no están viniendo como queremos, no estamos... Eh...
Mutluyuz her şeyden önce. Ee, zor bir dönem çünkü istediğimiz oyunu ortaya koyamıyoruz. Ee, farklı yapabileceğimiz e, maçlarda farkı açamıyoruz. Ama goller gelecektir. Takım şu anda kendine inanıyor. Taraftarımızın da hoşuna gidecek bir oyunu yakında görmeye başlayacaklardır.
Nada, el entrenador decide, ¿no? Eh, tiene que ir a preguntarle al entrenador si, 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 si por ahí... Eh...
Buna hoca karar verir tabii ki de. Ee, yani ona sorabileceğiniz bir soru daha çok. E, dünyaca ünlü bir takıma karşı oynayacağız. Tabii ki de çok iyi bir takım. Şu anda iyi bir dönemden geçmiyor olabilir ama biz oraya gidip de puan almak için mücadele edeceğiz. Şampiyonlar Ligi'nde ilerlemeye odaklanacağız.
Nada, fútbol es, es, es fútbol. Fútbol es aquí el mismo, en Sudamérica, en otra liga. Lo único que tienes es que... Eh...
Futbol her yerde aynı tabii ki de. Güney Amerika'da da aynı, diğer liglerde de aynı. E, kendin olmalısın bence, devam etmelisin. Nasıl bir oyuncuysan o şekilde devam etmen gerekiyor diye düşünüyorum. Ee, sonra senden istenenlere odaklanman gerekiyor tabii ki. Farklı takımlarda farklı istekler olabilir. Ee, Galatasaray'da Avrupa seviyesinde bir takım zaten, o yüzden ben buraya geldim. Ee, sahada en iyisini yapmaya odaklanmak gerekiyor. Ondan sonra da söyleyebileceğim bu tabii ki.
Ah, yo creo que eh, en, no creo que no en contra por ahí de, de los árbitros ni nada, pero, pero, pero sí. Eh, eh, por ejemplo, hoy el portero de
Bence hakem veya herhangi bir şey üzerine çok yorum yapmak doğru değil. E, rakip kaleci mesela çok zaman e, harcadı bugün. E, hani sarı kartla falan çözülebiliyor bu tarz durumlar. Fakat tabii e, o hakemin vereceği bir karar. E, takıma ne katabilirim, ben ona odaklanıyorum daha çok. Hangi ligde veya e, nerede oynadığım değil. E, önemli olan takıma neler katabilirim, e, en iyi şekilde kendimi nasıl adapte edebilirim bu. E, beni iyi karşıladılar. Bir de daha önceki bir röportajımda da söylediğim gibi e, dolayısıyla adaptasyonum da kolay olmuştu. Bunları söyleyebilirim şimdi.
Como lo dije, no es una duda que la hinchada, los fans de Galatasaray siempre son eh, imponentes a, a donde, a donde, a donde viaja el equipo, eh, y más cuando estás en casa. Eh...
Taraftarlar kendini gösteriyor her zaman, evde, deplasmanda olsun bütün maçlarda. Ee, sizin dediğiniz gibi e, aynı pozisyonlarda oynadığım oyuncular çok kaliteli ve aynı zamanda çok iyi insanlar. Ama tabii e, kimin oynayacağına hoca karar verir her zaman. Ben elimden geleni yaparım antrenmanlarda, maçlarda neler yapabiliyorsam hepsini göstermeye çalışırım. E, üç dört günde bir maçımız var ve olabildiğince ben çok oynamaya çalışıyorum tabii. Ama onun dışında e, ailem de mutlu burada ve e, biz burada her maça çıktığımız zaman taraftarımızı mutlu edecek, onları coşturabilecek şeyler yapmaya çalışacağız.